<sighs> Günaydın. Yeni bir gün, yeni bir macera. Hadi bakalım başlıyoruz. Hop. Aa, gözüme dikkat et. Nereye gidiyoruz? Tabii ki üretim birimine. Günaydın amirim. Oradan muhasebeye. Oradan planlamaya. Oradan da müdüre. Vay müdürüm, gömlek yakışmış, saygılar. Peki bitti mi? Tabii ki hayır. Daha müşteri onayına gideceğiz. Tekrar planlamaya. Bir daha satın almaya. Üretime. Tam bitti derken yeniden müdüre. Hemen ardından üretim operasyona. Oradan ambara. Oradan oraya. Arkadaşlarım ve ben günlerce o masadan bu masaya savrulduk, yırtıldık, yıprandık. Bunun daha kolay bir yolu yok mu?
Var tabii ki. İZELTAŞ artık dijitalleşiyor. Cık, bu değildi ya. Artık oradan oraya dolaşmana gerek kalmadı kağıt dostum. Ustadan müdüre, odadan odaya gezip duruyordun. Artık tüm bu süreçleri sistem üstünden yürüteceğiz. Doğru verilere istediğimiz anda, istediğimiz yerden ulaşabilme imkanımız olacak. Böylece hem zamanımız bize kalacak hem de daha verimli çalışmış olacağız. Ne dersin?
Mükemmel. Bu bir rüya olmalı kağıt dostlarım. Sonunda kurtuluyoruz. Woohoo! E artık bana gerek kalmadıysa ben kaçayım o zaman. Beni bir uçak yapabilir misin? Şöyle Alaçatı'ya doğru bir uçursan hiç fena olmaz aslında.
Ayarlayacağım ben sana.